Alo, efendim aşkım. Geldim geldim. Babaoğlu Eğitim Merkezi'ne geldim. Doktor Doçent Kazım Babaoğlu'nun kapısını çalıyorum. Hadi görüşürüz. Hoş geldiniz. Ne için gelmiştiniz? Babaoğlu Eğitim Merkezi burası. Hoş bulduk, hoş bulduk. Ee, oturabilir miyim? Tabii şu pilatesin üstüne oturabilirsiniz. Buraya oturdum. Maskenizi çıkartın beyefendi. Mesafeyi koruyalım lütfen. Bir buçuk mesafeyi koruyalım lütfen. Ben de açıyorum maskemi. Size şimdi önereceğim. Bebeğiniz kaç aylık? Size diyorum size! Size diyorum ilgisiz baba! Oo! Ne yapıyorsunuz siz ya? Böyle hoca olmaz olsun. İlgisizlikten değil. Benim çocuğum olmadı ki. Beyefendi kusura bakmayın. Bu kitabı önereceğim. Çocuğunuz yoksa on beş on beş hafta her gün her zaman geleceksiniz. İlgisiz babalar için öğreniyoruz bu kitapları. on beş cilt. Çocuğunuz doğduysa her gün bu kitabı bitirip o her gün buraya gelip yeni kitap alacaksınız. Hangisini seçersiniz? Tabii ki de çocuğunuz olmadığı için bunu okuyacaksınız.